Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Valorant'ı telefona nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir site buldum. Valorant'ın mobilini indireceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Hemen arama kısmına geliyoruz arkadaşlar. Arama kısmına Valorant Mobile zaten çıktı arkadaşlar da ben sizler için bir daha yazayım. Beta.com yazıyoruz arkadaşlar. Ben bu siteyi açıklamalar kısmında da vereceğim. Oradan tıklayıp direkt siteye girebilirsiniz arkadaşlar. Git butonuna basıyorum ve sitemizin açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi site açılıyor. Şöyle arkadaşlar aşağı indirdiğiniz zaman falan en altta Riot Games falan filan diyor da arkadaşlar ne kadar Riot Games'in yaptığını falan bilmiyorum. Ben sadece bulduğumu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve önemli olan da şu, videoyu baştan sona kadar izlemeniz lazım arkadaşlar. Sonra videonun altına yorumlar kısmına gelip de olmuyor, yalan yatıyor, işte öyle olmuyor, böyle olmuyor diye yazmayın arkadaşlar. Baştan sona kadar izleyin. Sizlere göstereceğim. Direkt arkadaşlar açıklamalar kısmında verdiğim linke tıklayarak veyahut da kendiniz yazarak bu siteye geliyorsunuz. Daha sonrasında Download for Android'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman gördüğünüz üzere direkt indiriyor. Şöyle de sizlere göstereyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şunu indirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere indi. İndikten sonra uygulamamızın üstüne basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Valorant Mobile diyor. Direkt yükle kısmına basıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kuruluyor zaten. Uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar sizi bir siteye yönlendirecek. Hesap açmanızı isteyecek. Hesap açmayı da ben göstermeyeyim yani. Oradan direkt yani yine siteyi göstereyim de arkadaşlar kendinize hesap oluşturup giriyorsunuz. Ben denemedim arkadaşlar. Gerek yok. Bilgisayardan oynamak varken telefondan oynamak bana biraz saçma geliyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz burada direkt Valorant Mobile diye çıkıyor arkadaşlar. Hemen üstüne tıklıyorsunuz. Üstüne tıkladığımız zaman arkadaşlar telefon yatay biçimde böyle bir animasyon geliyor arkadaşlar. Bu oyunun açılış animasyonu. Şimdi bakın sizlerle beraber göreceğiz. Riot Games'in el işareti, yumruk işareti var ya arkadaşlar, o geliyor. Gördüğünüz gibi Riot Games yazıyor ve Valorant'ımız açıldı arkadaşlar. Bunu açıklamalar kısmında verdiğim linke tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar size. Böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Böyle bir ekran geldikten sonra bakın ekrana tap to play diyor. Yani ekrana dokun ve oynamaya başla diyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz direkt. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar ben dediğim gibi ben oynamayacağım. Yani gerek yok. Telefondan nasıl oynayacaksın hem işte atıyorum Jett'in dash'ini nasıl atacaksın, işte Raze'in bombasını atarsın da işte ne bileyim duvarı nasıl çevireceğim falan filan. Biraz zor olur arkadaşlar. Yani Mantıksız geliyor bana. Bilgisayardan oynamak daha iyi ama ben yine de sizler için göstereceğim arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sen diyor kapalı betaya kayıt değilsin, hemen kayıt yap diyor arkadaşlar. Register Now butonuna bastıktan sonra bizi tekrardan Valorant Mobile'ın sitesine atıyor arkadaşlar. Buradan direkt e-mail adresinizi, kullanıcı adınızı, şifrenizi yazıyorsunuz ve server'ını seçip arkadaşlar Register Now diyorsunuz. Sonra oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar tekrardan bu kayıt bilgilerini isteyecek. Oraya yazacaksınız ve oyununuz açılacak arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmasanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bilgisayardan varken telefondan oynamak bana saçma geliyor. Hiç denemedim. Sadece indirdim arkadaşlar ama oynayanları da gördüm. Bundan yalan yok arkadaşlar. Çok yerde gördüm. Sizler de indirip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir. Solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.